Ben de V'ye basıyorum ya. Ne alaka? Kanka. <laughs> Bak bak bak, şurada şurada sağda. Bir tane de kankisi var orada. Bot mu lan o? E sen nasıl kaçacaksın kanka? Sen gözcüsün ya. Ben tanktayım oğlum. Bunların bu heyecanı beni bitiriyor. Mayın yoksa. Çok güzel be. Biri daha indi. Bende kaldı mı kalmadı. Tamir et lan. Ah ediyormuş. Ya sen manyak ne yapıyorsun? Tamir et beni, tamir et! Aa! Sen ne yapıyorsun lan baykuş? Öleceğiz mi? Tamir. Kanka arkadan tamir et. Kimin tamiri lan? Bizim tamir daha yok kuvvetli. Bizimki daha iyi, bizimki daha iyi, bizimki daha iyi. Hadi be! <laughs> Oğlum ne kalabalıkmış. Ha. Vuramadım lan. Tank yok oldu lan. Direkt yok oldu. Yok. Çıkar çıkmaz. Selamünaleyküm dedi. Yok oldu. Ha solda bir tank daha var. Kaçma! Bende kaldı. Güzel. Tamir et, tamir et, tamir et. Oy! Oğlum neyde çok güzel kill geldi lan. Ya gördü kanka, çok güzel gidiyordum ben orada ya.